Savunma Sanayi İcra Komitesi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında dün toplandı. Toplantıda devam etmekte olan birçok projenin gidişatı hakkında kararlar verildi. Toplantı sonrasında yapılan Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısı basın açıklamasında milgem projesi kapsamında inşa edilmesi planlanan altı, yedi ve sekizinci gemilerin inşası konusunda açıklamalar yapıldı. Yapılan açıklamada ayrıca milgem projesi kapsamında inşa edilecek altı, yedi, sekizinci gemilerin tedariki bugünkü Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısında kararlaştırılmıştır ifadelerinde bulunuldu. Aselsan ile Havelsan iş ortaklığı ile projedeki ana yüklenici S T M arasında milgem beş projesi yani İ sınıfının savaş sistemleriyle ilgili sözleşme Şubat iki bin yirmide imzalanmıştı. Sözleşme kapsamında seyir sistemleri, muharebe sistemleri, radar sistemleri, silah sistemleri, sualtı sistemleri, elektronik harp sistemleri ve elektrooptik sistemlerinin tedariğinden Aselsan sorumlu. Aselsan'ın sözleşmedeki payı altı yüz altmış üç nokta kırk yedi milyon Türk lirası. Söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yıllarında gerçekleştirilecekti. Ada sınıfı korvetin üzerine yapılan tasarımsal değişiklikler ve silah yükünün arttırılmasıyla ortaya çıkan İstif sınıfı fırkateynlerin Türk Deniz Kuvvetleri'nde kullanılan ve yaşlanan MEKO Track bir gemilerine ikame etmesi bekleniyor. milgem projesi kapsamında inşa edilen ada sınıfı korvetlerden elde edilen tecrübeler ile teknoloji ve tehditlerdeki gelişmelere bağlı olarak İ sınıfı fırkateynlerin tasarımında seyir siyası ve hava savunma kabiliyeti arttırılarak harekat, manevra ve beka ateş gücü görev fonksiyonları geliştirilmiş ve ilk defa millileştirilen silah sistemlerinin gemiye entegrasyonu sağlanmıştır. İ sınıfında yerlilik oranının yüzde yetmişin üzerine çıkması planlanmaktadır. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.